Merhaba arkadaşlar, Hipotez ara tatil çalışmalarımızda yer alan sorularımızın video çözümlerine hepiniz hoş geldiniz. Dersimize geçmeden önce videomuzu beğenip yorum yaparak bizlere destek olursanız sevinirim. Hazırsanız başlıyoruz. Ömer Antalya ilimizin nüfusunun yazılı olduğu tabeladaki sayıyı 2.691.304 olarak okumuştur. Ömer'in okuduğu tabela aşağıdakilerden hangisidir? Hemen yazalım arkadaşlar sayımızı. 2.691.304. 2.691.304. Doğru cevabımız C seçeneği. 9 basamaklı sayısının 10 binler ve 100 milyonlar basamağındaki rakamların yerleri değiştirildiğinde oluşacak yeni sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 10 binler basamağında 6 var arkadaşlar. 100 milyonlar basamağında da 7 var. O zaman bu 6 ile 7'yi yer değiştirdiğimizde ne olacaktır? 680 milyon 175 bin 28 olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği. Aşağıda Şervan'ın bir hafta boyunca çözdüğü soru sayısı ile ilgili bilgiler verilmiş. Haftanın ilk günü 50 soru çözmüştür. Haftanın ilk gününden sonraki her gün bir önceki günden 9 tane fazla soru çözmüştür. Buna göre 5. gün Şervan'ın çözdüğü soru sayısı kaçtır? Şimdi ilk gün 50 çözmüş, sonra 9 arttırmış. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün 68 çözecek. Dördüncü gün 77 çözecek. 5. günde 86 soru çözecektir. Doğru cevabımız C seçeneği. Olduğuna göre işleminin sonucu kaçtır? Şimdi üçgen 6'nın karesiymiş. 6'nın karesi 2 tane 6'yı çarpmak. Yani 6 kere 6 36. Bu bizim için üçgen. Hemen karemize bakalım. 2 üzeri 3 demek de 3 tane 2'yi çarpacağız arkadaşlar. 2 kere 2 4. Bir daha 2 ile çarparsam 8. Bu da bizim için kare. Üçgen eksi kare de 36 eksi 8'den 28 olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği. Aslı'nın okulunda sene başında 1573 öğrenci bulunmakta. Sene içinde anaokulu bölümüne 219, ilkokul bölümüne 308, ortaokul bölümüne ise 246 öğrenci yeni kayıt yaptırmış. Son durumda Aslı'nın okulundaki toplam öğrenci sorulmuş. Hemen yeni kayıtları bulalım arkadaşlar. Toplam kaç kişi katılmıştır onu bulalım. Topladım 3, 7, 7. 773 kişi yeni kayıt vardır arkadaşlar. Başlangıçta da 1573 kişi vardı. 773 ile topluyorum. 6, 14 elde var 1, 12, 13 elde var 1, 2. 2346'dır. Doğru cevabımız B seçeneği.
Aşağıda verilen işlem aşağıdaki yöntemlerden hangisi kullanılarak yapılmıştır? Şimdi baktığınızda 24'ü ne yapmıştır arkadaşlar? Onluk ve birliklerine ayırmıştır. 38'i aynı şekilde onluk ve birliklerine ayrılmış. 16'yı da onluk ve birliklerine ayrılmış. Yani doğru cevabımız A seçeneği. Yukarıdaki bölme işleminde bölüm kaçtır? Hemen bölelim. 1896'yı 24'e bölüyorum. 7 defa 28 elde var. 2, 14, 168 çıkarttım. Geriye ne kalıyor? 1. Burada 3 kalıyor. 6 kalıyor. 9 defa desek, pardon 2 kalıyor burada. 9 defa desek 6, 1, 2, 216. Demek ki bölüm 79'dur. Doğru cevabımız D seçeneği. Yukarıdaki toplama işleminin sonucu toplanan sayılar en yakın yüzlüğe yuvarlanarak tahmin ediliyor. Tahmin edilen sonuç kaçtır? Şimdi 47.083 yüzlüğe yuvarlayacaksam hemen yanındaki sayıya bakıyorum. 5 ve 5'ten büyük olduğu için burası 47.100 olacaktır. Diğerine bakıyorum. Hemen yüzler basamağına baktım. Yanındaki sayı 5'ten küçük olduğu için burası aynen kalacak. Yani 35.600 olacaktır. Toplamımız ise 82.700 olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği. Rakamları kullanılarak oluşturulacak en küçük 3 basamaklı sayı ile en büyük 2 basamaklı sayının çarpımı. Şimdi en küçük 3 basamaklı sayı yazalım. 305. En büyük 2 basamaklı sayı yazalım. 53. Bunları çarpıyoruz. 3 kere 5 15 elde var. 1, 0, 1. 3 kere 3 9. 5 kere 5 25 elde var. 2, 0. Elde de 2 vardı 2. 3 kere 5 15. Topluyorum 5, 6, 1, 6, 1. 16.165 olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği. Bölme işleminde bölüm ve kalandır. Buna göre yıldız artı karenin toplamı sorulmuş arkadaşlar burada da. 67'nin içinde 9 kaç defa vardır? 7 defa var. 63 çıkarttım. 4 kaldı. Buradan 2'yi indirdim. 42'nin içinde 9 4 defa var. 36 çıkarttım. 6 kaldı. Bölümümüz 74, yani yıldız 74, karede 6'dır. Bunların toplamları da 80 yapacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği. İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi parantezli işlemlerde ilk önce parantez içini yapacağız arkadaşlar. Parantez içinde de üslü ifadeler var. Hemen üslü ifadeleri hesaplayalım. 3 üzeri 2, 2 tane 3'ün çarpımıdır. Buradan 9 gelecektir. 1 üzeri 3, 3 tane 1'in çarpımıdır. Buradan da 1 gelmektedir. O zaman devam edecek olursak 90 bölü 9 artı 1. İlk önce parantez içini yapıyoruz. 90 bölü 9 artı 1 10. 90'ı da 10'a böldüğümüzde 9 olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği.
Aşağıdaki tahtada yazılı olan bir işlem verilmiş. Arif sayıları en yakın onluğa yuvarlayarak işlemin sonucunu tahmin etmiştir. Buna göre Arif'in bulduğu sonuç ile gerçek sonuç arasındaki fark kaçtır? İlk önce gerçek sonucu bulalım arkadaşlar. 237 ile 52'yi çarpıyorum. 14 elde var 1, 6, 7, 4, 35 elde var 3, 15, 18 elde var 1, 10, 11. Topladığımda 4, 2, 3, 2, 1. Gerçek sonucumuz 12.324. Şimdi Arif'in bulduğu sonucu bulalım. En yakın onluğa yuvarlayacağız. 237'ye en yakın onluğa yuvarladığımızda 240 olacaktır. 52'ye en yakın onluğa yuvarladığımızda 50 olacaktır. Burada şunu yapabiliriz. Sadece 24 ile 5'i çarpıp şu iki sıfırı sonradan ekleyebiliriz. 5 kere 4 20, elde var 2. 10, 12. Şu iki sıfırı da sonradan yanına getirip ekliyorum. İkisinin arasındaki fark sorulmuş. 12.324'ten 12.000'i çıkarttığımızda geriye 324 kalacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği. Hesap makinesinde 63 çarpı 9 işlemini yapmak isteyen Cenk 9 tuşunun bozuk olduğunu fark etmiştir. Buna göre Cenk bu hesap makinesini kullanarak aşağıdaki işlemlerden hangisini yaparsa doğru sonuca ulaşmış olur. 9'da çarpmanın kısa yolu neydi arkadaşlar? Sayımızı 10 ile çarpıp bir tanesini çıkartmaktı. Sayımızı 10 ile çarparsak 63 çarpı 10 630. 63'ü çıkartırsak yine bu bizim için 63 çarpı 9 sonucuna eşit olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği. Bir inşaat şantiyesindeki 100 ton kum tek seferde en fazla 13 ton yük alabilen kamyonlarla taşınacak. En az kaç seferde taşınır demiş. Hemen 100'ü 13'e bölüyorum. 7 defa 91 çıkarttık. 9 kaldı arkadaşlar. Şimdi 7 sefer tam bir şekilde taşınacak. Bu 9 ton kum da bir sefer daha yapılarak taşınacak. Yani toplamda 8 seferde taşınmış olacak. Doğru cevabımız C seçeneği. Merve her birinde 18 tane şeker bulunan kavanozlardan 6 tane almıştır. Arkadaşlarına 51 şeker dağıttığına göre geriye kaç şeker kalmıştır? Şimdi Merve'nin öncelikle kaç şekeri var onu bulalım. Her birinde 18 tane var. 6 kavanoz varsa çarpıyorum. 48, 108 tane şekeri var. Bu 108 şekerden de 51 tanesini arkadaşlarına dağıtırsa geriye 57 tane şeker kalacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği.
Aşağıda verilen bölme işleminde ABC 3 basamaklı, D2, D9 2 basamaklı sayılardır. Buna göre A artı B artı C artı D toplamının sonucu sorulmuş. Burada baktığınızda arkadaşlar 108 var. Yani 9 ile D2 sayısı çarpılıp 108 bulunmuşsa o zaman 108'i ben 9'a bölüyorum. Çıkarttım 18, 2 defa var. Demek ki burada D2 sayısı 12 olmalıdır. Yani D sayısı 1'dir. D sayısını 1 yazdım. O zaman böleni biliyorum, bölümü biliyorum ve kalanı biliyorsam ben ne yapabilirim? Bölünen sayıyı bulabilirim. Bölenle bölümü çarpıyorum. 228. Buna kalanı eklediğimizde bize bölünen sayıyı verecektir. Kalanı da ekledim. Bölünen sayı 234 geldi. Yani bu da bizim için A, B, C sayısı. A artı B artı C artı D sorulmuş. 2 artı 3 artı 4 artı 1'den cevabımız 10 gelecektir. Doğru cevabımız B seçeneği. Sanem ve Murat aşağıdaki kutunun içinde bulunan sayılardan birer tane seçecektir. Sanem'in seçtiği sayının yüzler basamağında 5, Murat'ın seçtiği sayının onlar basamağındaki rakamın basamak değeri 70'tir. Buna göre seçtiği sayıların toplamı en az kaçtır? Şimdi yüzler basamağında 5 olan sayıyı tespit edelim. 3524 ve 3519 sayılarıdır. Toplamları en az olacaksa neyi seçeceğim? 3519'u seçeceğim arkadaşlar. Tanem bunu seçmiştir. Murat'a bakalım. Murat ise basamak değeri 70 olan. Şimdi basamak değeri 70 ise o zaman onlar basamağında 7 vardır. Onlar basamağında 7 olan sayılar 4072 ve 5074 sayılarıdır. Buradan da en küçük olanı alacak olursam 4072'yi de Murat seçmiştir. Bunların toplamı da 1, 8, 9, 5, 7. 7591 olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği. Aşağıda şifreli kilit ve bu kilitlerin şifreleri ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Birinci kilidin şifresi 3 basamaklı, ikinci kilidin şifresi ise 2 basamaklı bir doğal sayıdır. İkinci kilidin şifresi birinci kilidin şifresinin rakamları toplamına eşittir. İki kilidin şifrelerine karşılık gelen doğal sayıların çarpımı. Şimdi 538'in rakamları toplamı 5, 3 daha 8, 8 daha 16. Demek ki AB sayısı 16'ymış. Bize bunların çarpımı soruluyor. 538 ile 16'yı çarpıyorum. 48 elde var 4, 18, 22 elde var 2, 32, 8, 3, 5. Bunları topluyorum. 8, 0, 6, 8. 8608 olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği.
Aşağıda yeni açılan teknoloji mağazasında satılan telefon, kulaklık ve bilgisayarın fiyatları verilmiştir. Nihal bu mağazadan bilgisayar ve telefondan birer tane, kulaklıktan ise iki tane satın almıştır. Nihal bu mağazadan satın aldığı ürünlere toplam kaç TL ödeme yapar demiş. Kulaklıktan iki tane satın almış. O zaman kulaklığı 2 ile çarpıyorum. 14 elde var 1, 1, 9. 914 TL kulaklıklara verilmiş. Bilgisayara 7415, telefona 3296 ve kulaklığa da 914 TL vermişse toplayalım. 10, 15 elde var 1, 10, 11, 1 de elde 12 elde var 1, 6, 15, 1 de elde 16 elde var 1, 10, 11. 11.625 TL ödeme yapmıştır. Doğru cevabımız A seçeneği. Aşağıda verilen 240 santim uzunluğundaki tahta doğrama makinesinde birbirine eşit ve 30 santimlik uzunlukta parçalara ayrılacaktır. Doğrama makinesinde her bir kesim işlemi 8-2 dakika sürmektedir. Tahta parçalara ayrılması için geçen süre kaç dakikadır? Şimdi kaç parça oluşacak? Öncelikle onu bulalım. 240'ı 30'a bölüyorum. Şurada birer sıfırları götürebiliriz. 24'ün 3'ünde 3, 8 defa var. Yani 8 tane parça oluşacaktır arkadaşlar. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. 8 parçanın oluşabilmesi için benim 7 tane kesim işlemi yapmam lazım. Çünkü son parça otomatikmen ayrılmış olacaktır. Buradan da şunu diyebiliriz. Her biri 2 dakika sürüyorsa 7 çarpı 2'den toplamda 14 dakika sürecektir. Doğru cevabımız A seçeneği. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Sizler de bizlere destek olmak için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Yeni çalışma ve videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.